Hepinize aşkı niyazlarımla selamlıyorum. Gecenin nuru cemi cümlemizde birlikte olsun. Güzel canlar, bugünkü muhabbetimizin konusu velayet aşamaları içerisinde velayet-i suğra. Daha önce veli kelimesini şöyle tanımlamıştık. Cenab-ı Hak ile bağ kuran, yapışan, dostluk, ünsiyet halinde olma noktası. Peki velayet-i suğra ne demek? Küçük velilik olarak ifade edilen, küçük velayet olarak ifade edilen bu noktayı ne ifade ediyor? Öncelikle biz kendimizden kendimize bir bağ kurma uğraşı ve çabası içerisindeyiz. Çünkü biliyoruz ki bize şah damarımızdan yakın, şah damarımızdan bize yakın ama biz ona uzağız. Şimdi biz bu uzaklığı yakın etmek istiyoruz. Biz bu perdeyi kaldırmak istiyoruz. Biz onunla bağ kurmak istiyoruz. Aslında bağ kuracağımız yine kendimiz. Ama bir kişinin öz benliğiyle kendisiyle bağ kurabilmesi için güzel canlar bir yolculuk etmesi gerekiyor. Bir kişinin velayet-i suğra dediğimiz noktaya gelebilmesi için bazı aşamalardan geçme zorunluluğu var. Bu aşamaları geçmediğimiz takdirde velayet-i suğra ile bağ kurmamızın da mümkünatı olmayacak. Velayet-i suğra, velayetin birinci aşaması, birinci mertebesi. Güzel canlar, bu nokta itibariyle şunu hatırlamamızda büyük bir önem var. Bir, aklı maaş vardı. Yani cüz akıl. Yeme, içme, giyinme, barınma, temel ihtiyaçları düşünen, sadece beşeri yaşama odaklanmış olan bir akıl. İkincisi aklı meattı. Aklı meat ise var olan bu alemin bir yaratıcısının olduğuna inanmak ama bu yaratıcıyı görme noktasıyla değil, sadece bir sanıyla düşünme, çeşitli ritüellerle onunla bağ kurma noktasında ikinci bir akıl mertebesi. Ve genelde de burada yaptığı iyilik, güzellik, hayır, hasanet noktasında öbür alemde cenneti veya da öbür alemde mükafat olarak bir birçok şeyi umma noktasında olan akıl. Bu ikisi de yeterli mi? Yetersiz. Ama aklı meat noktasına gelmeden, bir yaratıcının varlığına inanmadan bağ kurmanın da mümkünatı yok. Düşünün, inanmadığınız bir şeyle nasıl bağ kuracaksınız?
Böyle bir çaba olmaz. İnanıyorum ama onunla bağ kurmak için ne yapmam gerekiyor? Bu nokta itibariyle kalp noktası uyanmış kişi gönlünde bir sıcaklık, bir sevgi, bir muhabbet, bir özlem, bir arayış içerisine giriyor ve sorgulamaya başlıyor. Kimim ben? Nereden geldim? Burada olmamın bir sebebi var mı? Dikkat ederseniz bu sorgulama bizi yavaş yavaş Cenab-ı Hakk'ın hakikatine doğru harekete geçirecek. Eğer bu kainatın bir sahibi varsa, görünen alemin ötesinde bir görünmeyen alem var ise bu alemi görebilir miyim? Eğer ki bu alemi görürsem gerçekten ben bu alemi yaratan yaratıcının nitelik ve vasıflarını bilme noktasıyla onu görebilir miyim? Beşeri gözle bu alemi görüyorum. Ama ben mana aleminde bulunan yaratıcıyı görmek istiyorum. Bunu da dış alemde değil, kendime dönmem ve kendimde bulmam lazım. Nerede? Gönlümde. Nerede? Şah damarımın yakın olduğu yerde. Her an bende olup her an bana yayın yapan bir nokta var. Ama ben onun frekansını yakalayamıyorum. Frekansını yakalamam lazım. İşte bu ilk frekansı yakalayan kişiye küçük veli deniyor. Kişinin velayet-i sugra'ya gelebilmesi için kalp noktasının uyanmasıyla birlikte bir irşat mekanizmasına ve eğitim mekanizmasına girme zorunluluğu var. Çünkü kendi başına gitmesinin mümkünatı yok. Gitmeye kalkarsa da birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalabilir. O zaman bu sıkıntıları bertaraf edip Cenab-ı Hak ile bağ kurmak için bir ikrar, bir irşat söz konusu. Okuma yazma bilmem için benim kayıt yaptırmam lazım. Talibin de gönül noktası uyandıktan sonra irfan okuluna kayıt yaptırması lazım. Normal zahirdeki okullar zahiri okumayı, yazmayı öğretirken irfan okulunda batını nasıl okunup yazılacağı öğretilecek. İşte bu basamağın ilki velayeti suğra. Bu mertebede olanlar nefs-i emmaresinin dizginini eline almış, nefs-i emmarenin tesirinden kurtulmuş olanlar. Demek ki bizim yapmamız gereken ilk ne, iş ne? Nefs-i emmarenin dizginini elimize almak. Atın dizgini sizdeyse atı siz yönetirsiniz. Ama dizgin atın eline geçerse At nereye giderse siz de oraya gitmek zorundasınız. Nefsi emmareyi dizginleyen adam istediği an onu istediği şekle koyabilir ve asla onun kendi iradesiyle hareket etme noktasına izin vermez. Nefsi emmare kendi dizginlerini eline almamış insanı oyuncak hale getirir. Oradan oraya savurur, oradan oraya vurur. Sürekli pişmanlık ipliğiyle kendisini örmeye başlar. Bu pişmanlık ipliğinden çıkamayan adam, yani sürekli yaptım pişman oldum, yaptım pişman oldum ama bu döngüden çıkamıyorum. Bu döngünün içinde kalan adam o yumağı parçalamadan asla dışarı çıkamayacak. Neye benziyor? İpek böceğinin misaline benziyor. O zaman nefsi emmaresini hükmü altına almış, nefsi emmarenin etkisinden kurtulmuş, kötü duygu ve davranışlardan sıyrılmış kişi ancak velayet-i sugra noktasına gelebilir güzel canlar. Bu mertebeye ulaşmış veliler ruh ile bağ kurarak ruhun isteklerini, ruhun emirlerini nefsi emmareye dinletirler. Bakın şu anda ne yapıyoruz? Nefsi emmare isteklerini bize dinletiyor. Neden? Çünkü ona köleyiz de ondan. Çünkü onun arzu ve isteğiyle hareket ediyoruz da ondan. Velayet-i Suğra noktasına gelmiş insanlar, gelmiş talipler, gelmiş canlar bunu kendisine köle edecekler. Diyecekler ki buraya kadar. Bugüne kadar beni yönettin, benim istediğin gibi sevk ettin, istek ve arzularını bana yaptırdın ama bundan sonra senin arzu ve isteklerin burada geçerli değil. Burada yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'ın arzu ve istekleri geçerli. Ben, benden bana yakın olanın emrini yerine getireceğim. Yönümü ona çeviriyorum. Sırtımı da sana çeviriyorum. Yönünü Cenab-ı Hakk'a çeviren kişi arınarak, temizlenerek, paklanarak, ilmini artırarak, gönül diyarına yolculuk ederek yavaş yavaş ünsiyet etmeye, yavaş yavaş bağ kurmaya başlar. Peki bu bağ kurulunca ne hissederiz? Güzel canlar, bu bağın kurulmasıyla birlikte bu mertebede olanlarda aşk dediğimiz, keşif dediğimiz Keramet dediğimiz aynı zamanda birçok noktada da çeşitli hissiyatları edinme başlar. Çünkü mülhüme denilen nefisteki ilham olgusu müthiş bir şekilde şiddetlenmeye başlar. İlham şiddetlendikçe kişinin gönlünde bir hoşluk, ağlama hissiyatı, tüylerinin diken diken olma hissiyatı, Cenab-ı Hakk'a yaklaştıkça titreme dediğimiz içe çekilmeyle birlikte çeşitli haller yaşanmaya başlar. Peki neden biz derslere çok ağırlık veriyoruz? Çünkü bunun ilmini bilmezseniz güzel canlar, bilmediğiniz yerlerde hayranlık denilen bir şey oluşur. Hayran noktasında kaldığınız, kaldığınız, çıkamadığınız noktada burada meczupluk denilen bir olay olabilir. İç aleme takılır. İç alemin güzellikleri onu o kadar sarhoş eder ki hiç oradan ayrılmak istemez. Neye benziyor? Her tarafta sular akıyor, çiçekler açmış, ağaçlar. Güzelliğin içerisinden kim çıkmak ister? Kimse istemez. Ama insan-ı kamil bir elini o maneviyata, bir elini de maddi aleme uzatacak. Biz hem manasını yaşayan hem maddesini yaşayan ikisini cem edip tevhid edecek insan-ı kamil yaratmamız lazım. Yani dengede olan, iki aleme de bakıcı olan insan yaratacağız. Dış gözüyle dış aleme, iç gözüyle de iç aleme bakıcı olan bir insan yaratmamız lazım. Bizim işimiz meczup yaratmak değil. Genelde ilim irfanı eksik olan mürşid-i kamil pirler de bu alemler bilinmediği için taliplerin çoğunun takıldığı yerler, rüyalar, görüler, hikayeler, masallar. Anka kuşu anlatılır ama anka kuşunun ne, ne anlama geldiği, niçin anlatıldığı anlatılmaz. Yedi başlı ejderhadan bahsedilir ama bu yedi başlı ejderhanın yedi nefis olduğu anlatılmaz. Neden? İlim kıtlığı, bilgi kıtlığı, irfaniyet eksikliğinden kalan bir nokta. Oysa talip en güzel şekilde irşat edilmeli, terbiye edilmeli, ona yol gösterilmeli, ışık olunmalı. Işığı iyi olan bir mürşid-i kamil pir, o ışıkla talibinin içindeki ışığı uyandıracak. E talibin içindeki ışık da uyanır. Talip de kendini görme noktasına gelirse diyecek tek bir şey var. Pirim sana benziyorum. Senin içinde ne varsa benim içimde de o var.
İşte içindeki ışığı uyandırma noktasında ilk basamak velayet-i suğra basamağıdır güzel canlar. Bu makama, bu mertebeye, bu aşamaya gelenler bir mürşid-i kamilin ıslahı, irşadıyla ancak bu mertebeye gelebilirler. Unutmayın ki iyi bir doktor, iyi öğretmenlerin ve doktorların elinde iyi bir doktor olabilir. Hadi kişi alsın bütün tıp kitaplarını okusun, sonra desin ki ben doktorum. Kim inanır? Kimse. Kitap okumakla doktorluk olmuş olsaydı herkes kitap okuyarak, bir yer açarak, bir klinik açarak sürekli adam öldürürdü. İrşat mekanizması da böyle güzel canlar. Ne dedik? Hepiniz bir mürşid-i kamil adayısınız. Neden? Cenab-ı Hak hepimizi aynı yakınlıkta. Dini, dili, rengi, cinsi ne olursa olsun Cenab-ı Hak herkese eşit mesafede. O zaman herkese eşit mesafedeyse, herkes kendisine yakın olana yakın olma noktasına gelirse Cenab-ı Hakk'ın cemaline, didarına, hakikatine, gerçekliğine erecektir. Ama bu ancak bir irşatla olur. Sistematik bir eğitimle talibin kendisini tanıyıp Rabbini tanıma noktasına gelmesiyle olur. İşte velayet-i suğra kendini bilenlerin ilk basamağı. Ölmeden önce ölme noktasında olanların ölme isteğinin olduğu yer burası güzel canlar. Müthiş bir arzu var. Müthiş bir istek var çünkü sürekli içeri çekilmekteler. O arzuları olmazsa, o gönülleri çarpmazsa, o istekleri olmazsa asla oraya gidemezler. Velayet-i Suğra mertebesi aynı zamanda binbirler dediğimiz mertebede olanlara katılma mertebesi güzel canlar. Bakın avam, nadan, cahil. Kalp noktamız uyandı, hissetmeye başladık. Nefs-i emmaremizi etkimizin altına aldık, tesirimizin altına aldık. Artık üstünü örttük, dedik ki sen burada kalacaksınız. Nefs-i emmareyi öldüremezsiniz. Hiç kimse öldüremez. Ama onu ıslah edebilir. Onu terbiye edebilir. Üzerine bir örtü örterek senin yerin burada diyebilir güzel canlar. Bu noktaya gelenler binbirler arasına karışır. Binbirler ne demek? Bin bir kişi değil güzel canlar. Bin bir demek yani kendisini bulmuşların binbirdeki bir sayısı çoğulu ifade eder. Devam ediyor.
iki bin, üç bin, dört bin, onu biz bilemeyiz. Kim biliyor? Cenab-ı Hak biliyor. Kim biliyor? Kutuplar biliyor. Yani levh-i mahfuza bakıcı olan kutuplar bunu çok güzel bir şekilde biliyorlar. Bu noktada, bu nokta itibariyle buraya adım atmak son derece önemli bir nokta. Veli Cenab-ı Hak ile bağ kurmuş, yapışmış, dost olduğundan bütün kötü duygu ve düşüncelerden uzaklaşmış, velayet-i suğra noktasına gelmiş kişi. Velayet-i suğra mertebesinde olan velilerin ruhun isteğini, ruhun emirlerini nefsi emmareye dinletme özellikleri var güzel canlar. Nefsi emmare bunların elinde kuzu olur. Nefsi emmare bunların elinde zar ağlar. Bakın şimdi biz zar ağlıyoruz. Farkında mısınız? Bizi ağlatıyor. Hangimiz mutluyuz tam anlamıyla? Hangimiz eminiz tam anlamıyla? Değiliz. Ama eminlik noktasına, mutluluk noktasına, huzur noktasına gelmek istiyoruz. Yaşamın amacı neydi? Cenab-ı Hakk'ı bilerek en mutlu insan olmaktır. Demek ki Hakk'ı bilen, hak ile hak olmuş, mutlu olan insan yaşamın amacına ulaşmış insandır güzel canlar. Ruhun, ruhun emirlerini nefse dinletmeyen kişilerden velayet beklenemez. İnsan-ı kamil aşamasında hak, hakka vuslat etme yolunda haksal gelişimin birinci merhalesi, birinci aşaması velayet-i suğra. Velayet-i suğra mertebesine gelenler kendi bedenlerinin kutbu olurlar. Dikkat edin, kendi bedenlerinin kutbu olurlar. Ama bir gün gelecek cümle alemlerin kutbu olacaklar. Peki kendi bedeninin kutbu ne demek? Ben nefs-i emmareme yenilmedim. Ben nefs-i emmaremi boyun eğdirdim. Hükmümün altına aldım. E nefs-i emmaresini hükmü altına alan bedenin kutbu olmaz mı? Bedeninin kutbu olur. Ama bir gün gelecek bu beden içerisinde bütün alemlerin kutbu olacak. Bu aşama aşama yukarı çıkacak güzel canlar. Bu aşamaya gelenler kendisini geliştirme noktasında artık büyük bir aşkla, şevkle mücadele ederler. Düşünceleri sürekli bir eylem içerisinde. Çünkü insan düşündüklerini eyleme geçirip eylemin sonuçlarını aldığı zaman mutlu olur. Sadece düşünen, isteyen bir adamdan bir şey olmaz. Düşünen, isteyen, istediklerini eyleme çeviren, eylemin sonuçlarını gördükten sonra bu sonuçtan çıkardıklarını tekrar eyleme döken adam ileri gidecek.
Ve bir gün bu adam Cenab-ı Hakk'a benzeme noktasına geldiği zaman tam adam olacak. Adam ne demekti? Kadın erkekten bahsetmiyoruz. Adam Cenab-ı Hakk'a benzeyen kişi demektir. Bu noktada hak yolunda asla cinsiyet ayrımı yok güzel canlar. Cenab-ı Hak herkese eşit mesafede ve bu noktada ataerkilin hiçbir yapısını kabul etmiyoruz. Anaerkilin de hiçbir yapısını kabul etmiyoruz. Biz tamamen hakkaniyetçi yapıyı kabul ediyoruz. Kadın erkek eşitliğine dayalı, kadın erkeğin irşadıyla ikisinin de edinebileceği bir koşulu kabul ediyoruz. Bu mertebede olanlar aklı selim aklı kullanmaya başlarlar. Dikkat edin, aklı selim aklı. Aklı maaş, aklı meat, aklı selime geldik. Ne demek aklı selim? Hak ile batılı ayıran. Bu aynı zamanda Furkan aklı da denir güzel canlar. Furkan da hak ile batılı ayırmak demektir. Bu nokta itibariyle hak ile batılı ayıran adam hakkı seçtiği için ilhamlar başlar. Cenab-ı Hak eğer ki bu kişi enbiya, peygamber dediğimiz nokta, noktadaysa vahiy dediğimiz noktaya mazhar olur. Ama güzel canlar, eğer ki veli ise ilham denilen noktaya mazhar olur. Ama ikisi de aynı yerden geliyor, haberiniz olsun. İster ilham olsun, ister vahiy olsun, ikisinin de geldiği yer aynı yer. Bu nokta itibariyle amaç sadece bu noktaya gelip bu edinimi yapabilmek. Bu mertebeye gelenler içsel alemde yavaş yavaş gezinmeye başlarlar ve ilimleri artmaya başlarlar. Dikkat edin, dış alemden içe, afaktan enfüse, zahirden batına, halk aleminden hak alemine doğru bir seyir. Biz maneviyata geldik. Hak ile batılı artık ayırıyoruz. Hiçbir batılı içimizde barındırmıyoruz. Bu bağ kurmanın ilk adımı. Bu kişiler küçük küçük gezmeye başlarlar. Şöyle düşünün, şurası maneviyat. Kişi buraya geldi güzel canlar. Önce burada gezinecek. Sonra biraz daha alanını genişletecek. Sonra genişlete genişlete en üst velayet noktasına, yani velayet-i Kur'an dediğimiz noktaya gelecek. Buraya geldiği zaman kendisindeki kitabı okuduğundan dolayı cümle alemleri kendisinde bulacak ve artık kendi kitabını okuyan vahiy ise beyan edecek. İlham ise vahiy edene tabi olarak kendi kitabını okuyacak.
Bu mertebede içsel ilim henüz tam bir olgunlukta değil, zayıf ama gelişecek. Neyle? Mürşid-i Kamil Pir'inin yardımıyla, erenlerin himmetiyle süreç içerisinde bu içsellik, sezgisel akıl, sezgi noktaları genişlemeye başlayacak. Bu aşama ikrar ile yola girmiş kişiler nefis mücadelesinde başarılı olduklarından dolayı bu aleme ayak basmışlardır. Bu makam aynı zamanda madde ile mana arasında berzah. Burası da çok önemli bir nokta. Berzah ne demek? İki şeyi birbirinden ayıran yer demek. Biz velayeti surayla madde ile mananın tam ortasındayız. Ama burada velayet-i surada olanların çok dikkat etmeleri lazım. Bir incelik, bir hassasiyet var güzel canlar. Buna da dikkat etmeleri gerekiyor. Bu mertebede olanlar zikir ile keşf, keramet ile hareket ederler. Zikirleri artar, keşifleri artar. Güzel canlar, keşf demek gizli olanı ortaya çıkarmak demek. Örtülü olanın örtüsünü kaldırıp o hakikati meydana getirmek, ifşa etmek anlamında kullanılır güzel canlar. Şimdi önemli olan noktalardan bir tanesi de şu, bu çok büyük bir yanılgı, buraya düşmeyeceğiz. E, bu en büyük yanılgı ne? İnsanlar kerameti en büyük aşama zannederler. Dikkat edin, keramet velayet-i surada zikir, tefekkür, anlık içe geçme noktalarıyla, keşif noktalarıyla ortaya çıkıyor. Ama bu en aşağıda olan bir nokta güzel canlar. Mucize dediğimiz bir kavram daha var. Daha sonra bunu da işleyeceğiz. Mucize biraz daha üst noktada işlenen bir şey. Bu mertebede olan velilerde bilgi eksikliğinden dolayı irşat yapamazlar. Keramet gösterebiliyorlar. Küçük de olsa bağ kurabiliyorlar. Ama irşat denilen noktadan yoksunlar güzel canlar. Bilgileri sınırsız ve yeterlidir. Kendilerine maneviyatla ilgili, mertebelerle ilgili sorular sorulduğu zaman soruların cevabını veremezler. Genelde anlatımları menkıbeler üzerinedir. Oradan buradan topladıkları bilgi ve menkıbeleri anlatma noktasında anlatım yapabilirler. Ama maneviyatın mertebelerini edinim noktalarından eksik olduklarından dolayı irşat noktasında yeterli bir noktada değiller.
Bu mertebede olanlar irşatlarına Mürşid-i Kamil Pir'in irşadı altında devam etmek zorundadırlar. Çünkü hedefleri büyük. Neden? Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelmek. Aşk ile ihsan etme noktasına, Allah'ta bulunan her şeyi alma noktasında olanlar. Velayet-i Suğra'da irşat devam eder ve bu mertebedeki çalışma devam ederse güzel canlar, bunlar bir üst orta dediğimiz velayete geçecekler. Velayeti Vusta denilen mertebeye gelecekler. Bu mertebede olanların manayı kavrama, sezgi, sezme, ilham alma noktalarında bir yükseliş olur. Ama bu noktaya gelebilmenin en keskin yolu şu. Bir, ikrar vermek, ilim öğrenmek güzel canlar, irşat mekanizmasının içerisinde yol almak, arınmak, temizlenmek, paklanmak.